Insider bugün Seri C yatırımında, büyümesinde, 24 ülkeye gitmesinde asıl neden Hande mi? Değil. Asıl neden kurucu ortaklar mı? Değil. Bence asıl neden işte bu masalarda çalışan, bu masalarda çalışırken ne için çalıştığı konusunda çok aklı açık olan, gelişim motivasyonuna sahip Insider'lılar.
Hande selamlar.
Selam.
2 sene aradan sonra e-girişime tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben çok heyecanlıyım bu arada. 2 sene aradan sonra seninle tekrar görüşmek, bu kadar yakın görüşmek çok güzel.
Hatırlarsan Mart 2018'de yaptığımız videoda 11 milyon dolarlık yatırımını konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi ise 32 milyon dolarlık yatırımını konuşacağız. Bir 2 yılda 21 milyon dolar arttırmışız.
Evet. <laughs> Aynen öyle oldu.
O günden bugüne neler değişti? 2 yıl Insider için nasıl bir süreçti?
Hemen açıklayayım ama öncelikle açıklamadan önce şu yatırımın biraz belki detaylarından bahsedebilirim. 2 sene içerisinde Seri B yatırımından sonra Seri C yatırımını aldık. Bu yatırım işte kimlerden alındı, nasıl oldu ve hangi süreçlerden sonra oldu ondan birazcık kısaca bahsedebilirim. Seri B yatırımı bizim için çok anlamlıydı çünkü ilk kez Türkiye'ye Sequoia dediğimiz Capital, daha doğrusu yatırım şirketi yatırım yapmış oldu. Insider bugüne kadar ne yaparsa yapsın, yaptığı şeylerin ülkemiz adına bir anlam ve önem taşıması bizim için her zaman çok kritikti. Sequoia'nın ilk kez Türkiye'ye yatırım yapması açısından bizim için çok önemli ve değerli bir yatırımdı. 2 sene içerisinde yeni ülkelere gittik. Daha öncesinde 11 ülkeye yazılım ihraç ederken şimdi artık 24 farklı ülkeye yazılım ihraç ediyoruz. Ve bu yeni ülkelerimiz arasında Avustralya var. Bu yeni ülkelerimiz arasında Brezilya var. Bu yeni ülkelerimiz arasında aynı zamanda Fransa var. Hem Avrupa'da hem Avustralya'da hem de aynı zamanda Asya'da büyümemize devam ediyoruz. Bu 2 sene içerisinde neler değişti? Sequoia yatırımının da getirdiği momentumla birlikte toplamda o dönemler yanlış hatırlamıyorsam 200 küsür kişiydik. Şimdi 550 kişi olduk. Bunların 300'ü 300 kişilik ekibimiz Türkiye'de, geri kalanı tüm dünyada. O zamanlar galiba Insider bünyesinde, yani bir Türk şirketinin çalışanların arasında toplamda 11-12 farklı millet varken şimdi Insider yine bir Türk şirketi olarak 34-35 farklı milletten insanı bir arada aynı ekibin içerisinde tutuyor. Beraber dünyaya yazılım ihraç ediyoruz. Dolayısıyla 34 farklı milletten insanın olduğu global bir organizasyona dönüştük. Olan değişiklikler bunlar. Bu yatırımda da evet Seri C yatırımımız 32 milyon dolar aldık. Almamızın temelde 3 sebebi var. Bir tanesi yazılım tarafına, teknoloji tarafına daha fazla yatırım yapmak. İkincisi Amerika planlarımız var. Amerika'ya gitmeyi düşünüyoruz ve ilk aslında ekibi bir araya getirmeye başladık. Ve aynı zamanda en önemlisi de özellikle teknolojimiz ve büyümeye daha fazla yatırım yapmakla birlikte Insider içerisinde eğitimlerden tutun birçok gelişmeye dair de bu kaynağı kullanıyor olacağız, yatırım yapıyor olacağız.
Hani bir süreç vardır. Öncelikle ilk işe başladığınızda startup sürecindesinizdir. Daha sonra scale up dediğimiz ölçeklenme sürecine geçersiniz. Bu süre içerisinde muhtemelen çok hızlı büyüyen bir startupsanız, bizim gibi yılda %100'den fazla büyüyen bir girişimseniz muhtemelen yolda bir şeyler döküp kırarsınız. Hatta Facebook'un güzel bir mottosu vardır. Move fast, break things diye. Yani hızlı büyü ama o zaman da o sırada bir şeyler kırılabiliyor diye. Bizi de şu an o belki kırdığımız ama en önemlisi kırdığımız derken hızlı büyümeden dolayı belki istediğimiz yumuşaklıkta gitmeyen operasyonel süreçlerimizi daha da iyi noktaya taşıma hedefimiz var. Dolayısıyla bu 2 sene içerisinde bunlar değişti. Bundan sonraki 2 sene içerisindeki hedeflerimizde bunlar görünüyor. Bu yatırım sayesinde Silikon Vadisi'nden gelen bir yatırımcı. Yatırımcılarımız arasında yine bu roundda Sequoia var. Sequoia aslında bütün roundu kendisi yapmak istedi. Daha doğrusu bütün yatırımı kendisi yapmak istedi diğer bir deyişle. Ancak biz istedik ki bir yatırımcımız daha özellikle Amerika tarafından bize daha fazla destek getirebilecek olsun ve Silikon Vadisi tabanlı Riverwood'u getirdik. Ve önemlisi ki zannediyorum bu biraz daha e-girişime özel olacak bu haber. İlk kez açıklayabileceğimiz bir haber. O da şu. Çok iki tane önemli konsept vardır. ABR ve iki tane aslında ABR. İkisinin de adı ABR. Always be raising dediğimiz her zaman için işte yatırımları almaya çalış. Türkçesi yatırım almaya devam et bir girişim için. Ama biz buna çok inanmıyoruz. Bence girişimler gerçekten ihtiyaçları olduğu zaman yatırım almalı. Always be recruiting dediğimiz her zaman doğru yetenekleri işe alır pozisyonda ol diye buna çok inanıyoruz. Özellikle Insider'ın yazılım teknolojilerinde son yaptığı yenilikler kapsamında öngörüsel tahminleme tarafındaki ürünlerimizden bir tanesiyle dünyanın en yine büyük teknoloji şirketlerinden Cisco'nun bir ürün ortaklığı olacak. Bu ne demek? Cisco bizim ürünlerimizden bir tanesini kendi ürünlerinden bir tanesine entegre edip kullanıcı sayılarını arttırma ve aynı zamanda kullanıcı sayılarını artan kullanıcılarını daha fazla dönüşüm optimizasyonu sağlama artan kullanıcılarının da işine girişiyor olacak Insider'la birlikte. İlk ortaklığımız Amerika'da başlayacak. Bu ortaklığı biraz daha pekiştirmek için Cisco aynı zamanda Insider'da bir yatırım yapacak. Dolayısıyla şu an için o süreçte de sonlara yakınız diyebiliriz. Umarım gerçekleşir. Tabii henüz daha kesin değil. Kesin olmayan şeyleri çok paylaşma taraftar değiliz ama hazır bu şekilde de bir fırsat varken onun da duyurusunu çok kısaca geçmiş olalım. Umarım önümüzdeki günlerde de onun resmi açıklamasını yapıyor oluruz.
O zaman bu 32 milyon dolar haricinde de yeni bir yatırımın aşamasındayız da diyebilirim.
Evet ama bunu bir maddi kaynaktan ziyade, maddi kaynak olarak düşünmekten ziyade stratejik bir yatırım olarak düşünebiliriz. 32 milyon kadar büyük değil. Bilerek de biz de öyle olmasını istemedik. Sadece Cisco ile yapacağımız ürün ortaklığını pekiştirmek için onların da şirketin hissedarı olması ilkesine biraz daha uyum sağlamaya çalıştık. Dolayısıyla onlar da Insider'ın bir hissedarı, Cisco, dünya ünlü Cisco, Insider'ın bir hissedarı olacak.
2 sene önce 11 milyon dolar yatırım aldığını söylemiştik. O günden bugüne ciddi bir büyüme sarf ettin. 200 kişilik ekibi 500 kişiye yükselttin.
550 hatta. <laughs>
550 hatta. Eminim bunu yöneten bir ekip vardır ama bu kadar kişiyi Türkiye ve dünyada nasıl yönetiyorsunuz?
Yönetmek bizler için, özellikle girişimciler için çok doğru kavram olmayabilir. Bizim için liderlik etmek biraz daha doğru kavram. Çünkü yöneticilik biraz daha insanlara ne yapılmaları gerektiği konusunda, ne yapmaları gerektiği konusunda yönlendirmekken liderlik onlara doğru imkanları sağlayıp onların aslında kendi kararlarını vermelerine imkan sağlamak. Dolayısıyla yönetimden ziyade liderlikle bunu sağlıyoruz. Liderlik için bence, daha doğrusu böyle bir ekibe, bu kadar çok uluslu bir ekibe liderlik yapabilmenin, daha onlara da liderliği öğretebilmenin bence iki yolu var. Bir tanesi tabii ki de eğitim. Hem içeride hem de dışarıdan aldığımız bir sürü liderlik eğitimi var. Ve bu liderlik eğitimleri kapsamında gerçek liderin özellikleri, kendi ekibine doğru şekilde nasıl yönlendirir, bunları öğrenmeye çalışıyoruz. Ama eğitimlerle birlikte bence en önemlisi şu. Çünkü derler ya, öğrenmenin en önemli iki yolu şudur. Bir tanesi çok fazla okumak, İkincisi de başkalarından öğrenmek. Ama kimlerden öğrenmek? Daha önce bu yollardan geçmiş girişimcilerden öğrenmek. Dolayısıyla biz de daha önce bu yollardan geçmiş, mesela 100 milyon dolarlık gelirlere ulaşmış, global olabilmiş yazılım şirketlerine ya da girişimcilere gidip onları advisory board dediğimiz, yani danışma kurulumuza katıp onların tecrübelerinden öğreniyoruz, ekibe aktarıyoruz, onlara kendi sorumluluklarını veriyoruz. Zaten bir şekilde çok yetenekli insanları Insider'a ya da organizasyonunuza dahil ettiğiniz zaman onlar da başka çok yetenekli insanları organizasyona dahil ediyorlar. Ve en önemlisi de ve belki bu kısım genel olarak çok zorlanılan kısım. Düşünün, bir organizasyon Brezilya'da ofisi var, Londra'da ofisi var, yani São Paulo'da ofisi var, Londra'da ofisi var, Singapur'da ofisi var, Sydney'de ofisi var. Neredeyse 2-3 farklı zaman diliminden bahsediyoruz. Onların hepsi arasında o birlik, beraberlik ve ortak amaca hizmet etme duygusunu iki şeyle sağlıyoruz. Bir tanesi mümkün olduğu kadar insanlar arasındaki bilgi akışını doğru şekilde ortak, beraber yaptığımız toplantılarla, görüşmelerle sağlayabiliyoruz. İkincisi şirketin hedeflerini, gittiği yeri onlarla aynı anda online ortamda paylaşıyoruz. Buna ek olarak da ve bence yine bu kısmı da en önemlisi, özellikle organizasyonun hedeflerini çok net bir şekilde OKR dediğimiz sistemle tüm organizasyonun içerisinde yayıyoruz. Bu da herkesin ortak bir amaca hizmet etmesini ve aynı zamanda ortak hedeflere hizmet etmesini ve bu hedeflerin de her çeyrekte bir güncellenmesini sağlıyor.
Bu sorunun devamı olarak şunu sormak istiyorum. 11 farklı milletten çalışanlar vardı şirket içerisinde. Şimdi 32 farklı millet. Bir de 34.
34. <laughs> Ama ben de şaşırıyorum o zaman rakamları.
Yani 34 farklı kültür demek.
Aynen öyle.
Peki bu kısmı nasıl yönetiyorsunuz? Yani yönetiyorsunuz dedim ama hani bu kadar kişiye karşı şirketin politikalarını uydurmak.
Çok doğru. Bence burada lokalizasyon dediğimiz konu çok önemli. Aslında şirketin politikaları, organizasyonların politikaları, organizasyonların tarafından değil, insanlar tarafından bence oluşturuluyor. Bir defa her bölgede o bölgenin kültürüne, diline, geleneklerine ve göreneklerine uygun bir kültür kurmaya çalışıyoruz. Tabii ki Insider'ın en tepede bütün kültürlerini besleyen ana bir kültürü var, değerleri var. Ama her o değeri içinde bulunduğumuz ülkeye, oradaki insanların kültürlerine uyarlamak çok önemli. Bunu da her ülkedeki liderlerimiz yapıyor. Bunun aslında çok güzel bir ismi var. Belki şimdi videoyu izleyenler yine bana kızacaklar ama o yüzden önce İngilizcesini sonra Türkçesini söyleyeceğim. Kültürünüzün welcoming olması lazım. Yani kültürünüzün farklı insanlardan, farklı kültürlerden farklı insanları ağırlayabilen, onlara karşı hoşgörüyle yaklaşabilen bir kültür olması lazım. Zaten bunu sağladığınız zaman otomatik olarak bir şekilde o kültürleri doğru şekilde yönetmiş, daha doğrusu o kültürleri doğru şekilde yönlendirmiş ve bir arada toplamış oluyorsunuz.
Bundan sonraki hedefleriniz ne?
Bundan sonraki hedeflerimizde aslında spesifikleştirmek gerekirse en fazla gelen sorulardan bir tanesi işte halka arz mı düşünüyorsunuz, exit mi düşünüyorsunuz?
IPO geliyor mu?
Evet, IPO mu geliyor? Yoksa hayatınız boyunca bu işi mi yapmak istiyorsunuz? Açık söylemek gerekirse yolculuğun kendisi sonu ne olursa olsun bir defa çok güzel. Bu yolculuğun bir parçası olmak bence hayatımızdaki en değerli birkaç hikayeden hali hazırda biri olmuş durumda. Dolayısıyla biz şu an içinde bulunduğumuz durumdan çok memnunuz. Gidişattan çok memnunuz. Çok fazla öğrenim, çok fazla zorluk ama çok fazla değişiklik ve keşif var. Ve insan hayatında keşif oldukça insan gerçekten hiç sıkılmıyor. Dolayısıyla bir defa yolculuğun kendisi çok güzel. Onu söylemek lazım. Çok acı verici, özellikle bir girişimci için. Hatta 2 sene önceki videoma göre belki yıpranmış ve yaşlanmış olabiliriz. Ama baktığınız zaman yolculuğun kendisi güzel olmakla birlikte tabii ki her şeyin bir hedefi var, her organizasyonun. Şimdi bizim hedefimiz biraz romantik bir hedef. Bizim hedefimiz bu hikaye nasıl biterse bitsin, Türkiye'deki çok yetenekli mühendisleri, girişimcileri, girişimci adaylarını, insanları global bir organizasyon yaratabilmek konusunda teşvik edecek, harekete geçirebilecek bir hikaye olarak sonlandırabilirsek bu bizim en büyük arzumuz. Dediğim gibi biraz romantik, kulağa romantik gelebilir. Ama bizim ne satmak, ne sadece halka arza gitmek, ne böyle ilelebet bu işi yapmak gibi bir derdimiz var. Biz şu an çok öğrendiğimiz, çok fazla keşfettiğimiz, çok güzel insanlarla olduğumuz bu yolculukta, hiç sıkılmadığımız bu yolculukta, hikayenin sonu ne olursa olsun bir defa çok fazla insana örnek olabilecek, onları teşvik edebilecek bir hikaye olmasını istiyoruz. Twitter'da bazen mesajlar görüyorum. Şey diyorlar, biz size örnek oluyoruz ve siz bize bir yazılımcıların ya da yazılımların yurt dışına gidebileceğini, Japonya'ya da gidebileceğini, Amerika'da gidebileceğini gösterdiniz diye. Bu çok güzel bir duygu. Ama ne gurur verir diyorsanız, ne de ne gurur verir diyorsan, Sydney'de ya da Londra'da gongu çalmak da olabilir. Güzel bir exit de olabilir. Ya da hayatımız boyunca Insider'da başka alt girişimlerle birlikte bu şirketi büyütmek, dünyanın en büyük pazarlama tarafındaki yazılım şirketlerinden bir tanesi olmak da olabilir. Bence zaten yoldaki hedeflerimize ulaşınca bu sonuçlar otomatik gelecek. Bakalım hepimiz açısından nere olacak o sonuçlar, o gidişat, gittiğimiz yer hep beraber umarım hayırlısıyla görürüz diye düşünüyorum.
Şimdi yatırım almak bir girişim açısından çok güzel olduğu gibi ayrıca çok büyük bir sorumluluk da getiriyor. Siz bu 2 sene boyunca yatırımcıyla aranızdaki ilişkiyi nasıl tuttunuz? Burada yatırımcıya karşı nasıl sorumluluklarınız vardı?
Evet.
Belki bu büyük yatırım alacak girişimler içinde bir yol haritası olabilir. Şu an sizin anlatacaklarınız.
Evet. Evet. Öncelikle şunu söylemek lazım. Zaten doğru yatırımcıya ulaştığınızda ve size doğru yatırımcı yatırım yaptığı zaman o nasıl davranması gerektiğini, günün sonunda bu işteki en son kararların girişimciye ait olması gerektiğini. Çünkü 7/24 bununla yatan ve kalkan sizsiniz. İşe hangi noktalarda karışması, hangi noktalarda karışmaması gerektiğini ve günün sonunda aslında size daha çok fikir vermesi gerektiğini, en son kararın yine girişimciye ait olduğunu bilen yatırımcıdır. Öncelikle yatırım yapmadan önce bunu kontrol etmek çok önemli. Melek yatırımı da çok önemli, Seri A'da çok önemli, Seri B'de çok önemli. Dolayısıyla naçizane tavsiyem, yatırım alabilecek herhangi bir girişimciye lütfen yatırımcınızla bunları kontrol edin. Bunu nasıl kontrol edebilirsiniz? Biz mesela her yatırımcı adayına Insider'ın parçası olmadan önce bir beklenti yönetimi yapıyoruz. Beklentilerimizi sıralıyoruz. Bakın diyoruz ki biz bir, böyle çalışırız. İki, sizden şunları bekliyoruz. Üç, işte biz bu konularda kendi kararlarımızı verebilmek isteriz. Siz bunlara okey misiniz? Bunlar sizin için uygun mu? Bunları aslında pozitif anlamda yaklaşımlarını da yatırımcıdan gördükten sonra yatırımcımız oluyorlar. Nelere karışıyorlar ya da nelere dahil oluyorlar, nelere dahil olmuyorlar noktasında da özellikle yönetim kurulu toplantılarında her çeyrekte bir doğru şekilde finansal tablonuzu sunduğunuz zaman, çok büyük bir değişiklik yapacağınız zaman, önceden yatırımcılarınızla iletişime geçtiğiniz zaman, ama önemlisi her çeyrekte bir yapacağınız yönetim kurulu toplantısını beklemek yerine sürekli yatırımcılar içerisinde haftalık olarak yatırımcılarla birlikte ya da 2 haftalık olarak önemli gelişmeleri onlara güncelleme olarak geçtiğiniz zaman ve önemlisi o duygusal bağlantıyı karşılıklı olarak kurduğunuz zaman, o zaman işte zaten böyle şeylere çok gerek kalmıyor. Onlar da nerede durmaları gerektiğini, siz de nerede durmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ve naçizane tavsiyem de bana da birileri söylemişti. Zaten çok ünlü bir söz biliyorsunuz. Yatırımcıda da geçerli, yapacağınız ciddi bir işe alımda da geçerli. Bir kişiyle uçakta 10 saatlik bir yolculukta sıkılıyorsanız ya da o insanla yan yana uçmaktan memnuniyetsiz kalıyorsanız, memnun olmuyorsanız, mutlu olmuyorsanız o kişiyi ne işe alın ne de yatırımcınız olsun. Çünkü biliyorsunuz bu evlilik gibi bir şey. Dolayısıyla öyle bir şey de, öyle bir kural ya da öyle bir pratikte var. Tabii girişimci olarak da bizim de en önemli sorumluluklarımızdan bir tanesi, tıpkı nasıl ekibimizle olan iletişime çok dikkat ediyorsak, Aynı zamanda sıklıkla iletişim halinde kalıyorsak ekibimizle birlikte yatırımcılarla da aynı sıklıkla iletişimde kalabiliyor olmak. Zaten hızlı bir şekilde dönüş yaptığımız zaman kısa dönemlerde böyle kısa kısa ama sık sık güncellemeler verdiğimiz zaman, bilgileri geçtiğimiz zaman, maillerine dönmek için günlerce o mailleri bekletmediğimiz zaman zaten o iletişim kendiliğinden güçlendiriliyor. Bence hayattaki birçok ilişkide olduğu gibi arkadaşlık ilişkisinde, ekiple olan ilişkilerinizde, yatırımcılarla olan ilişkilerinizde de güçlendirmek için bu ilişkiyi, o iletişimi devam ettirmek, güçlü kılmak ve arkadaş olmaya çalışmak çok önemli.
Türkiye'deki sayılı seri C yatırımlardan birini aldınız. Bunun hikayesinden biraz bahsedebilir misin? Yani zor mu, kolay mı?
Ya her yatırım süreci çok hiç kolay değil. Çünkü hem denetim geliyor, yatırımcılarınız şirkete çok böyle yakından bakıyor, rakamlara çok yakından bakıyor, ekibe çok yakından bakıyor. Ama en önemlisi günün sonunda şunu görmek istiyorlar. Bu ekip, bu insanlar bunu yapabilir mi, yapamaz mı? Çoğu zaman iş fikrinin bile ya da ilk erken dönem için ya da işte bizim gibi daha büyümüş şirketlerde iş fikrinin dışında teknolojinin detaylarına hakim olmakla birlikte en fazla baktıkları yer yatırımcıların böyle bir ekip, böyle bir liderlik ekibi, bu kurucu ortaklar bu işi bizim istediğimiz seviyeye götürebilir mi? Dolayısıyla öncelikle birinci baktıkları bu. Girişimciye inanmaları çok önemli ve seri A hikayesinde, seri B'de de, seri C'de de en temel kriter bu girişimciler için, daha doğrusu yatırımcılar için. Hikayenin kendisine baktığımız zaman şimdi bizim için çok önemlisi, her zaman için en önemli şey başkalarının hikayelerini öğrenmek dedik ya, çünkü girişimcilerin başkalarının öğreneceği şey çok şey var, özellikle aynı yollardan geçmiş insanlardan. O yüzden hep diyorum Türkiye'de işte mesela bize gelin, bizle konuşun, SaaS şirketi kurmak isteyenler, globale gitmek isteyenler, çünkü biz şu an için bu yollardan geçtik. Neyse, Seri C yatırımda ne yazık ki Türkiye'de bugüne kadar çok sayılı olduğu için biz bir seri C roundu nasıl olur? Mesela bir danışman şirkette çalışmalı mıyız, çalışmamalı mıyız? Ondan sonra ilk nereden başlamalıyız? Her ne kadar network'ümüz çok geniş olsa da bu konularda öncelikle strateji belirlemekte oldukça zorlandık. Stratejiyi belirledikten sonra Insider olarak tek başımıza ilerlemeye karar verdik. Herhangi bir danışman şirkette de çalışmadık. Zaten şunu da görüyorsunuz. Bir şekilde rakamlar iyi olduğu zaman, bir şekilde ekip iyi olduğu zaman, ki bizim ekip gördüğü, bizim ekip özellikle kurucu ortaklarım, ki her zaman söylüyorum çok gurur duyuyorum. Onlarla çalışmak çok büyük bir ayrıcalık.
Bu arada araya giriyorum. 6 kurucu ortak başlamıştınız. Şu an aynı şekilde devam ediyorsunuz değil mi?
Maşallah aynı şekilde. Tabii seri C yatırımı dediğimiz gibi Türkiye'de çok fazla daha önce alan olmadığı için bizim için çok fazla öğrenimin olduğu, belki çok fazla hatalar yaptığımız ama bu hatalardan yolda öğrendiğimiz, Insider'ın büyüme rakamları olduğu için, iyi olduğu için birçok yatırımcı tarafından ilgi görmüş bir süreç geçirdik. Tabii bu bizim açımızdan çok iyiydi. Çünkü baktığınız zaman 24 ülkede olduğunuzda, hala çok hızlı büyümeye devam ettiğinizde, aynı zamanda düşünsenize bu kadar fazla ülkeye, bu kadar büyük bir organizasyonla bugüne kadar sadece 14-15 milyon dolar yatırım alarak gittik. Aslında biz o anlamda da gayet Etkinliği yüksek, maliyet anlamında etkinliği yüksek bir operasyon çıkardık. Dolayısıyla yatırımcılardan çok fazla ilgi vardı. Ama süreçleri nasıl daha doğru yönetiriz konusunda danışmanlık da almayı tercih edebilirken biz bunu da yapmadık. Birçok şeyden öğrendik. Seri C hikayesi Insider'ın gerçekten hayatında çok bugüne kadarki yatırımları arasında belki doğru yatırımcıyı seçmek açısından en fazla zorlandığı ama aynı zamanda da en fazla öğrendiği ama aynı zamanda da bence Insider'ın hikayesini o anlamda en yüksek seviyeye taşıyacak olan kritik bir yatırım oldu. Seri C'ye dair söyleyebileceklerim bunlar. Ama burada şunu da eklemek isterim. Rakamlar, organizasyonun kendisi, yatırımcılar bu hikayedeki bence bir yandan da en önemli ama bir yandan da en önemsiz noktalar ya da en önemsiz konular. Neden? Kim yatırım yaparsa yapsın, eğer ekibiniz iyiyse, doğru insanları bir arada topladıysanız ve bu insanlar organizasyonun varlık amacına inanıyorlarsa ve bu amaç uğruna beraber çalışıp doğru şeyler üretebiliyorlarsa zaten bence herhangi bir organizasyon başarılı oluyor. Dolayısıyla Insider bugün Seri C yatırımında, büyümesinde, 24 ülkeye gitmesinde asıl neden Hande mi? Değil. Asıl neden kurucu ortaklar mı? Değil. Bence asıl neden işte bu masalarda çalışan, bu masalarda çalışırken ne için çalıştığı konusunda çok aklı açık olan, gelişim motivasyonuna sahip insiderlar. Dünyanın her yerindeki. Çünkü düşünün bugün Singapur'daki hiç belki Türkiye'yi daha önce görmemiş, yüzümüzü bile görmemiş bir ekip üyesi bir Türk şirketi için çalışıyor. Bize inanarak çalışıyor. Brezilya'da aynı şekilde. Dolayısıyla bu insanları bir araya getirebilmek ve onların eforları bugün Insider'ın geldiği noktanın asıl nedenidir.
Hande, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir video oldu. Umarım izleyenler de buradan birçok ders çıkarır.
İnşallah. Estağfurullah. Ders değil ama hani belki en azından bir paylaşım olarak onlara faydası olursa çok seviniriz.
Peki söylemek istediğin son bir cümle var mı?
Böyle hep videoları şeyle bitirirler ya, girişimcilere tavsiyeleriniz neler diye. Tabii biz daha yolculuğu devam eden girişimcileriz. Biz nasıl tavsiye veriyorsak bir o kadar da tavsiye alıyoruz. Ama benim naçizane yeni başlayan, bizden tavsiye soran girişimcilere söyleyebileceğim şey ve her zaman söylemeye devam edeceğimiz şey, ne yazık ki henüz daha Türkiye yatırım şartları açısından, yatırımların büyüklükleri açısından çok güzel ilerlemelere şahit olsa da dünyanın diğer bazı ekosistemleri kadar gelişmiş değil. Bunu geliştirecek olan birisi varsa bizleriz. Daha fazla girişim kurmamız, daha fazla cesaretli olmamız gerekiyor. Ve inançlı ve adanmış insanlar olmamız gerekiyor. Çünkü başarıyı günün sonunda ne para ne başka bir şey getiriyor, adanmışlık getiriyor. O yüzden bir sebebe, bir nedene, bir amaca adanmış insanlar olarak ekosistemimizi büyütmemiz gerektiğini düşünüyorum. Umarım hepimiz buna katkı sağlama konusunda istekli oluruz. Çok teşekkür ederim.